Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kitty oynayacağız. Ama Kitty ben multiplayer oynamayacağım. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Zaten herkes biliyordur. Ben arkadaşlar Kitty'yi bir player, yani bir oyuncu modunda oynayacağım. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, size kaçmanın detaylarını daha iyi göstermek için. Çünkü insanlar her şeyi alıyor ediyor. Önce chapter 1'i, yani normal sonu, ondan sonra ise gizli sonu göstereceğim arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu tek player'lı modda botla oynayabiliyorsunuz. Çünkü player, yani oyuncu olursa biliyorsunuz arkadaşlar tek siz olacaksınız. Şimdi oyunda ses yok. Bu levyeyi alıyorsunuz ilk önce. Levyeyi şuranın kapısını kırıyorsunuz. Kır. İnşallah çok noobluğum tutmaz. Yani yapamaya da bilirim. Allah geldi bak, kedicik kedicik. Kedicik oraya kapan fare, fare kapanını kurdu. Yakalanırsak direkt oyun bitiyor. Bu sıkıntı bir şey. Ama ben yine de size göstermeye çalışacağım. Olmazsa multiplayer'a geçerim. Ay ay, olmazsa multiplayer'a geçerim arkadaşlar. Bunları yapıyoruz. İlk önce kırmızı anahtarı alıyoruz Bodrum. Ben oradan nasıl geçemedim ya? Ve tekrardan oyuna girdim. Abi ben oradan nasıl geçemedim ya? Noob'um, cidden noob'um. Bugün size kaçmayı iyi detaylarıyla anlatacağım arkadaşlar. Çok kolay olabiliyor oyun. Bazen çok zor olabiliyor. Multiplayer modunda bile botta kaçması aşırı zor oluyor. Burada bakalım ne kadar zor olacak. Kapa şu animasyonu. Şimdi kedicik 5 saniye içinde uyanacak. 5 saniyede de direkt buraya gelecek. Çünkü başka oyuncu yok. Başka oyuncu olsa tamamdır. Al şunu. Tamam. Şimdi bunu alıyorsunuz. Buradan kedicik geliyor. Kediciye şöyle fake atmanız lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hop. Hızlı bir şekilde fake attık. Ondan sonra kedicik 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 ya kedicik kedicik. Kedicik benim arkamda, koş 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 koş. Hayır. Oraya bir daha takılırsam ya takılmayacağım. Evet, takılmadım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra buradan yukarı çıkıyoruz. Yukarıdan key card'ı alıyoruz. Key card hemen, key card, key card, key card yok. Niye key card yok? Key card o zaman ana masada. Evet, ana masa, ana masa, ana masa. What? Ana masada da yok. Aa, nerede bu key card? Aa, key card'ı saklamışlar. Kardeşim ben ne yapacağım? Aa, kedicik. Selam. Şimdi ne yapacağım peki? Key card'ın olması lazım burada. Neyse. Yukarı bir çıkalım. Şunların tahtayı sökerdim ama peşimde. Kedicik buga girdi. Bekle bekle bekle. Hemen şunları bir Bu levye ile arkadaşlar çok işimiz var. Yani levye. O ne ya? Öcü gibi, tövbe estağfurullah. Aç şurayı. Buradan tahta çıktı mı? Çıkmadı. Tahta çıkaydı iyiydi. Şöyle kedicik. Kedicik bug'da kalmışken ben oradan şöyle key card'ımı alırım abi. Aynen, key card'ın iki yeri var. Biri bura. Diğeri de bura. Şimdi aşağıda benzin var. Benzin kapısı açık kalsın. Şöyle benzinle ben şunu droplayayım abi. Buraya gelip alırım. Sonra benzinle şurayı şunu koy. Kedicik hala baktı mı? Kedicik hala baktı. Tamam. Kedi uyudu. Kedi. Dur. Kedicik inşallah öyle bug'da kalmıştır. Yani çıkmaz umarım. Şöyle. Key card'ımızı alalım. Key card'ımızı giriş kapısına koyuyoruz. 3 tane benzinin yerini açmamız lazım arkadaşlar. Öyle bir şey de var. Kedicik gelme kedicik. Küçük kedicik. Canım kediciğim benim canım. Canımın içi güzelim ya. Şöyle şuna da dolduralım. Tamam. Şimdi az önce bıraktığımız yeri hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen oraya gidiyorum arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmemeliyiz. Kedicik hala orada mı? Umarım oradadır. Evet. Oraya sıkışmış o. Ben işlerimi daha kolay yapabileceğim. Daha kolay videoyu göstereceğim. Kedicik sağ ol ya. Kedicik. Kedici yalnız kafasında değersen beni öldürür. O yüzden dolayı ben şuradan şöyle gideyim. Levyemi verin bana. Nerede levyem? Levyem başa dönmüş. Siz beni çok uğraştırıyorsun. Kedicik gelme kedicik. Kediciye de bakıyorum ki arada yani beni rahat bıraksın, beni salsın diye. Hemen bununla çıkışın kapısını açalım. Ondan sonra zaten yapacak bir şey kalmadı. Yeşil anahtarı bulup buradan çıkacağız. Hop. Dit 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 dit. Oyunum arada bir kasıyor olabilir arkadaşlar. Salondayım. Yani geç bir odadayım. En geç odada değilim ama en geç odada bir videom vardı. Ona dislike atacaktım. <laughs> Sonra vazgeçtim. Ne olur dislike atın. Neyse. Ben videomu niye konuşuyorum? Neyse. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Bizim işimize o yarar. Hemen hemen hadi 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 hadi. 6 dakikada falan kendim çıkacağım ya. Kedicik. Sağ ol. Buga girdiğin için. Şimdi yeşil anahtarı bulacağız. Yeşil anahtar nerede ya? Ben hiç bulamıyorum abi şu yeşil anahtarı. Hiçbir oyunda bulamamıştım. Arkadaşlarım bulmuştu. Onlar da nereden buldu? Bilmiyorum. Şimdi bir saat yeşil. Aa, buldum lan tekte.
Hiç bilmiyordum bu kedicik böyle üstümden geliyormuş falan, korkarım. Vallahi korkarım. Kedi orada sıkıştı abi. Ben de sıkışmışken şunu açayım şöyle, telefondan oynuyorum. Bu arada işlerimiz çok zor. Şimdi bunu bırakayım. Tahtayı alayım. Ondan sonra şuraya benzin bidonunu koyayım. Şimdi çıkış açıldı. Çıkışa erken yol, yalnız kafadan geçtim. Çıkışa erken yoldan gitmek için şu tahtayı şuraya koyayım. Şimdi bir saat aşağıdan inmeyelim. Şöyle koy şuraya tahtayı ve şunu da bırak yere. Tamam, güzel. Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Koş kaç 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 kaç. Oh, 5 dakikada çıktım. Video kaydı 6 dakika oldu ama. <laughs> Kapının içinden geçerek. Ben burayı çevireceğim arkadaşlar hemen. Pinky. Dünyanın en yaratıcı ismi. <laughs> Şimdi öyle bir isim alamaz ki. Seni buradan çıkartacağım. Aha, kedi geliyor. Kedi senin başın oraya sıkışmamış mıydı kardeşim? Aha, no, oho pi. Oho pi ne ya? İzle bu Kitty. Açık. Açıldı. Ne oluyor? Kedi içine çekildi. Kardeşim ben de içine çekiliyorum. Kardeşim Pinky de içine çekildi. Kardeşim ne oluyor? Kardeşim kardeş. Ana, değişik değişik şeyler. <laughs> Uçarak gidiyoruz. Yalnız Pinky bizden farklı bir Mickey Mouse House. Abi yalnız Pinky şeye gitti. Başka bir yere gitti. Şimdi arkadaşlar ise gizli sonu göstereceğim size. Arkadaşlar ben burayı çevirmemişim. Şimdi çevireyim. Klik. Ne oluyor? Tak. Oh hayır. Ha ha he he ha ha ha. Sen benim şeyime düştün diyor. Yardım edin. Yardım edin. Ya yardım. Ya yardım. Yardım edin. Aa, ben geldim. Pinky. Oh hayır. <laughs> Tekrar mı yakalandın? What? Yardım. Yardım. Yardım, ben buradayım. Pink kapıyı aç ve Pinky'yi kurtar diyor oyunda bize. Tamam kardeşim. Benim süremden çaldınız ama şimdi yani. Ayıp değil midir? Şimdi ben buraları geçeceğim arkadaşlar. Ben buraları geçeceğim arkadaşlar. Çünkü gizli sonu yapmak için kapıyı açmamız lazım. Evet arkadaşlar, yine kediyi bug'da bırakmayı başarıyoruz. Ve hemen inşallah çıkmaz oradan. Kardeşim orada kal ya, orada kal. Allah Allah. Kediyi bug'a sokmaya başardım gene.
Ama şurayı çıkışımı engelleyeceğim. Ben şimdi kapıyı açamıyorum. Bekle bekle. Buradan çıkmadı değil mi kedi? Aynen. İnşallah çıkmaz. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Benzin bidonu, benzin bidonu, benzin bidonu. Benzin, benzinlerim var. Ama benzinler, benzinim yok benim. Benzin, benzin. Abi benzin nerede? <laughs> Benzin yok. Vallahi billahi yok. Ana yok. Vallahi benzin. Evet arkadaşlar. Kediye buga soktuk. Ama benzin yok. Vallahi yok. Nerede? Abi normalde orada burada bir yerde olması lazımdır. Ana ana. <coughs> Öksürüğüm geldi. Ben birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, mavi kapıyı açıp buradan iksirleri bulmanız gerekiyor. İlk iksir burada tablonun arkasında mavi iksir. Ay mavi. Mavi ne Allah'ını Aa! Dur gel gel. Bot herhalde. Botu seçmişler. Multiplayer'a girdim arkadaşlar. Yani çünkü çok zor. Açarsan kardeşim kapılarını he. Çünkü çok zor arkadaşlar. Bug yapmama rağmen şeyi bulamadım. Hala peşimde mi kedicik? Şeyi bulamadım arkadaşlar. Yeşil anahtarı, her şeyi buldum. Benzeri buldum. Ya yeşil anahtar yoktu, anlıyor musunuz? Bakın benzini buldum şu anda. Ama hiçbir işime yaramayacak. İlk iksirin yerini gösterdim. Şimdi ikincisinin yerini göstereceğim. Bu video 15 dakikaya geçsin. Umurumda değil. Ben gizli endingi göstermek istiyorum ve onu dublaj yapmak istiyorum. Anladınız mı? Ay ölüyordum. Ama mavi kapı açık değil. Hemen elimizdeki penseyi alıp yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Oradaki şalteri indirdikten sonra gördüğünüz gibi. Ondan sonra buradaki kabloyu kesiyoruz. Aşağıya arkadaşlar şuradan pembe iksir düşüyor. Pembe iksir alamıyoruz. Kedi geliyor çünkü. Dur bekle. Abi bu multiplayer'da da çok zor. Multiplayer'da da çok zor. Hayır hayır hayır. Beni yakalayamayacaksın küçük kedicik. Anladın mı? Hayır. Beni yakalayama. Beni yakalayama. Hey hey. Abi ben bugün gizli son yapmazsam ismim de isim değil. Neyse ya. İsim zaten ya neyse. Mavi anahtarı alıp bu kapıyı açıyoruz. Kapının içinden 3 tane iksir tablosu çıkıyor. Ben arkadaşlar ilkini koyayım, yani pembe iksiri. Ondan sonra mavi iksirin, zaten mavi iksir en kolay iksir yani. Hemen bulabileceğiniz bir iksir yani. Her yerde görebilirsiniz. Umarım hapse düşmem. Düştük mahpus damlarına. Öğüt vereni çok olur. Yani öyleydi. Aynen. Saçım kaşındı. Neyse tamam. Şimdi son olarak yeşil kaldı arkadaşlar.
Umarım kedicik gelmez ya. Aa, her şeyi açıkladım. Eğer kedicik gelirse cidden aşırı sinir olacağım. Veya bizimkiler alır da onu almamışlar. Yeah arkadaşlar, bu iksirleri birleştirdiğimizde oradan kanalizasyondan bir ördek çıkıyor. Ördek bizim işimize yarıyor. Yeni bir son yaratıyor yani. Şimdi ördeği alacağım. Benzin de alacağım. Çünkü kapının açık olması lazım. İsmi üstünde gizli son. Yani şimdi hala açılmamış yani. Siz yapmayın iş istiyorsanız. Her şeyi bana bırakın ya. Ben de bir saat buradan geziyorum. Ördeği alıyorsunuz ama çıkmayı başaramayacağım herhalde. Hayır. Oy, oyundan çıksaydım bu arada arkadaşlar sürem bitiyor. Evet. Acı ama gerçek bir şey. Hayır. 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 Onu kovalarsın inşallah. Beni kovalarsa. Oh güzel. Hiçbir şey yapamayacağım diyecektim. Kediyi buga soktuk. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Buradan bir yerden benzin alıyorsunuz. Benzin, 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 benzin almamışlar arkadaşlar. Ben alıyorum. Ama şimdi kedicik bana geliyor. Evet. Şaşırdık mı? Hayır. Ya abi niye orada bekliyorsun? Kedicik gel. Umarım başka yere çekmedi ya. Şurayı dolduruyorum. Tamam, bunu kapa. Şimdi kedicik nerede? Kedicik, küçük kedicik. Umarım hapse düşmem. Oy! Umarım hapse düşmem. Kaçmayı başaracağım. Ve dublajımı yapacağım abi. Ne zorluklarda video çekiyorum. Hızlı olmalıyım. Din din dirin dirin din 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 dirin dirin diriri. Elimde ördekliğe giriyorum. Haydi bakalım kedicik ki peşimde değil. Çünkü o çok yavaş. Kapının içinden geçiyorum ve hayır, 15 dakika olmamalı. Hızlı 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 geçin. Pinky. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, ördek var. What? Bu ördek de ne arıyorsun? Abi vurma. Neyse. Bunları anlamıyorum. İngilizcem <laughs> yetmiyor. Ben bunu bir tane bulmuştum diyor. Ama ikimizde de var diyor. Hadi seni buradan çıkarayım diyor. What? Kedide de ördek var. <laughs> What? Niye herkeste ördek var diyor. Sen sadece şey ayak uydur diyor. İyi tamam diyor. Düğmeye bastı yine. Ohoh pi. Ohoh pi ne ya? İzle şimdi Kitty diyor. TV şeyi açıldı. Herkes içine çekiliyor. Ördekli ördeklerimizle çekiliyoruz içeriye. Pinky de geliyor. Ve her yere ördek arkadaşlar. Amaç bu. O hayır, bu video yüklenemeyebilir arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.